Sevgili izleyenlerimiz merhaba. Bugün İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, yirmi dört büyük şehirde sokağa çıkma yasağı olan bütün vatandaşlarımız için, bütün Karadeniz'de hemşerilerimiz için sizlerin adına vekaleten çıktım ve bu güzel doğayı göstermek için biraz da içiniz açılsın diye buraya geldik. Bulunduğumuz yer Kümbet Yaylası'nda Kanlıhan dediğimiz geçit. Buradan yukarısı Şebinkarahisar'a, Kümbet'e doğru gidiyor. Şimdi yolda gelirken durduk. Yukarıda şu gördüğünüz sular karın erimesiyle beraber o vadilerden aşağı doğru inen ve buradan direkt Giresun merkezden denize dökülen işte su burası. Burası küçük bir su. Hani yağmurun yağışın etkisiyle rica ediyorum arkadaşımdan göstersin. İşte aşağısı Kümbet. Yukarıya doğru şey, e, Şebinkarahisar'a çıktığımız yol Eğribel. İşte dere aynen bu vaziyette. Su çok coşkulu. Acayip şekilde derelerde bu sene çok fazla su var. Yağmur çok iyi yağdı. Ramazan'ın on altı günü, günün, on altıncı günündeyiz. Hamdü senalar olsun Rabbimize. Ee, bolluk, bereketlik. İnşallah şu yasaklar biter. Hepinizi buraya misafir olarak davet etmek istiyorum. Biz buralarda geziyoruz. Sakın yanlış anlamayın. Sizlerin içi açılsın diye sizlere bu güzelliği göstermek için geldik buraya. Nasip olursa daha güzel yerleri göstereceğim. Yalnız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Facebook'tan videoya basıp izliyorsunuz ya. O sizi direkt YouTube sayfasına yönlendiriyor. Altta abone ol var. Abone ol var. Oraya basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Haydi gidiyoruz. Devam.